Sevgili Beşiktaşlılar, Transfer TV Plus kanalından hepinize sevgiler, selamlar. Çifte kupalı şampiyon Beşiktaş'ta bir taraftan Sergen Hoca'nın durumu merak edilirken diğer taraftan Ghezzal ve Rosier'in bonservisleri acaba ne zaman alınacak sorusuna cevap aranıyor. Bugün A Spor'daki Spor Gündemi programında da bu konulara değindim. Bir defa Sergen Yalçın konusunda Beşiktaş taraftarının içi rahat olsun. Çünkü Sergen Yalçın'a, şu anda Çeşme'de tatilini yapan Sergen Yalçın'a Ahmet Nur Çebi yönetimi boş bir sözleşme önüne koyacak ve hocam rakamı sen belirle diyecek. Bu sezon önce 6 milyon TL'ye anlaşan ve daha sonra şampiyonluk ve Ziraat Türkiye Kupası primleriyle birlikte Beşiktaş'tan toplam 8 milyon TL kazanan Sergen Yalçın yeni dönemde 15 milyon TL istiyor yönetimden. Kafasındaki rakam 15 milyon TL, çünkü Türkiye şartlarını biliyor, Beşiktaş'ın ekonomik durumunu düşünüyor, biliyor ve Beşiktaş'ın zor durumda kalmasını istemiyor. Çünkü Sergen Yalçın camianın öz evladı. Sergen Yalçın'ın elde ettiği bu başarıları yabancı bir hoca elde etmiş olsaydı eğer şu anda Beşiktaş'la masaya 2,5 milyon eurodan daha az bir rakama oturmazdı. Bu da Sergen Yalçın farkı, bu da camianın öz evladı olmanın ayrıcalığı. Evet, Sergen Yalçın konusunda bu gelişmeler var. Aslında Cuma günü Başkan Ahmet Nur Çebi yönetici arkadaşlarıyla Sergen Yalçın'a, Çeşme'de tatil yapan arkadaşlarıyla tatil yapan Sergen Yalçın'a bir sürpriz yapıp sözleşmeyi götürecekti ama gelen bilgilere göre bu ziyaret önümüzdeki haftayı da bulabilirmiş. Çünkü Başkan Ahmet Nur Çebi'nin de özel işleri nedeniyle, ama Cuma günü de olabilir. Ben zaten gün gün sizinle videolar paylaştığım için yarın bu konuda daha net bilgileri sizinle paylaşabilirim. Evet, Ghezzal ve Rosier konusuna gelirsek, Ghezzal konusunda biliyorsunuz eğer Beşiktaş ara transfer döneminde Ghezzal için Leicester City kulübü ile masaya oturmuş olsaydı 5 milyon euroya Ghezzal'ı alırdı ama Ghezzal olağanüstü bir performans gösterdi sezon boyu ve işte bu olağanüstü istatistikleri ve golleriyle Beşiktaş'ın şampiyonluğunda başrol oynayınca Lyon tekrar devreye girdi. Lyon'un devreye girmesiyle birlikte Ghezzal'ın fiyatı 7 milyon eurodan 9 milyon euroya fırladı. Biliyorsunuz Lyon'da 2015-2016 sezonunda Ghezzal müthiş bir sezon geçirmiş ve 10 gol 9 asiste ulaşmıştı. Monaco serüveni iyi geçmemişti. Leicester City serüveni de iyi geçmemişti. Şimdi şunu düşünüyor Leicester City ya da Lyon.
İngiltere'deki ligle bizim ligimiz çok farklı. Charlotte örneği Crystal Palace'da çok başarısızlık geldi Türkiye'de. Tüm maçlar, tüm sezon kupalarda dahil 33 gol 11 asist yaptı. Ama Leipzig'e gitti. 5 gol 2 asistle sezonu tamamladı. Uzun sürede yedek kaldı. Yani Türkiye Ligi'nin istatistikleriyle burada oyuncuların yıldızı parlamasıyla Premier Lig, Bundesliga ligleri çok farklı. Leicester City Ghezzal'ı bir defa kampta görmek istiyor ama yerine daha alternatifli oyuncular bulduğu için ve arayışları da devam ettiği için tekrar satmak istiyor. Aslında kiraya vermek gibi düşüncesi olabilirdi ama 2022'de sözleşmesi bittiği için kiraya verme şansı yok. Ama Ghezzal'ın şöyle bir önerisi olabilir son çare olarak Leicester City kulübüne. Ben Beşiktaş'ı çok seviyorum. Beşiktaş'la oynamak istiyorum. Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek istiyorum. Sizinle bir yıl daha sözleşmeyi uzatayım. Yani 2023'e sözleşmemi taşıyayım. Beşiktaş'ta daha da yıldızım parlasın ve size bir yıl sonra öyle döneyim teklifinde de bulunmayı düşünüyor. Yani Beşiktaş için Ghezzal şu anda kırmızı çizgi durumunda, olmazsa olmaz durumda. Çünkü Sergen Hoca çok istiyor. Sergen Hoca'ya şampiyonluk hediyesi olarak ve o şampiyonluk pastasının üzerindeki çilek olarak Ghezzal'ı bonservisiyle, tapusuyla alıp hediye etmek istiyor Ahmet Nur Çebi yönetimi. Ama şu anda oyuncunun piyasası çok yüksek ve işte dediğim gibi Lyon'da talip, Lyon'un da aradan çekilmesini istiyor. Beşiktaş yönetimi ve hem Rosier hem de Ghezzal konusunda Temmuz ortalarına kadar bekleme kararı aldı. Çünkü şu anda fiyat çok yüksekken Leicester City ile pazarlık masasına oturmak istemiyor oyuncuya, çünkü Lyon'un dışında da talip yok. Leicester'da direkt oynatmayı planlamıyor. Aynı şekilde Rosier konusunda da Sporting'in oyuncu kullanma gibi bir niyeti yok. Bunu söyleyelim. Yani Beşiktaş olayı yakından takip ediyor. Transfer gelişmelerine gelelim. Beşiktaşlı oyunculara bir defa çok talip var. Bunu bilin. Bu Beşiktaş'ın elinde önemli bir koz. CSKA Moskova'nın LJAJİC'e teklifi olduğunu söylemiştim menajerler aracıyla. Beşiktaş yaklaşık 6 milyon euro bir yatırım yaptığı için LJAJİC'e, o yüzden LJAJİC'i o görüştüğü menajerlere, yani Dinamo Kiev adına, CSKA Moskova adına Beşiktaş'ın kapısını çalan menajerlere Beşiktaş yönetimi bizim LJAJİC için belirlediğimiz rakam 7,5 milyon euro ile 10 milyon euro arasındaki bir rakam. Gidin CSKA Moskova kulübüne bunu iletin ve bu rakamlar üzerinden pazarlık yapalım önerisini getirdiler. Onun dışında biliyorsunuz Beşiktaş'ın bence bu sene başarısında önemli payı olan, önemli payı olan Ersin Destanoğlu'na Nice kulübü talip. Dorukhan'a zaten Lille'le anlaştığını söylemiştim. Ersin Destanoğlu için Beşiktaş'ın kafasındaki rakam 12 milyon euro. Yani Nice kulübü ısrarla Ersin Destanoğlu'na talip ve Beşiktaş'ın beklediği rakam 12 milyon euro. Rıdvan Yılmaz'a da Lyon kulübü talip. Ve Lyon kulübü de 10 milyon üzerinden bir rakam talep ediyor Beşiktaş Lyon kulübünden Rıdvan Yılmaz için. Bunu da ifade edeyim sevgili Beşiktaşlılar. Ve Sergen Hoca da Rıdvan Yılmaz'ın gitme ihtimaline karşılık B planını devreye sokuyor ve B planındaki isim de Le Havre'da oynayan Umut Meraş. Evet, Beşiktaş Umut Meraş'ı çok istiyor. Umut Meraş aslında bir dönem Trabzonspor'un da gündemine gelmişti. Şu anda Beşiktaş Umut Meraş için bastırıyor. Çünkü hem Rıdvan Yılmaz'ın da önünde bir oyuncu potansiyel olarak, hem de Rıdvan Yılmaz'ın Lyon'a gitme durumu iyiden iyiye dillendirilmeye başladı. Bunun için de sol bek mevki için düşünülen isim şu anda Umut Meraş ve dediğim gibi Fransa 2. Liginde Le Havre'de oynayan Umut Meraş da Beşiktaş'ın teklifine çok sıcak bakıyor. Bu konuda önümüzdeki günlerde önemli gelişmeler yaşanacak diye düşünüyorum. Fortounis vardı biliyorsunuz. Menajerinin İstanbul'a geldiği söyleniyor. Konstantinos Fortounis, menajeri Paul Kout Soli Akos İstanbul'a gelmiş. Yunanistan'dan Gazetta adlı internet sitesinde yer alıyor bu haber. Yunan 10 numaranın menajeri Türkiye şampiyonu Beşiktaş'la görüşmek için İstanbul'a geldi diye yazmış. Beşiktaş'ın dışında Fortounis için Galatasaray'la da bir görüşme yapılacağı ama öncelikle Beşiktaş'ta bu görüşmenin yapılacağını söylüyor internet sitesindeki haberde. Bunu da söyleyelim. Ve Beşiktaş'ta oynamak istediğini ifade etmiş Şampiyonlar Ligi nedeniyle Fortounis Galatasaray'dan ziyade şu anda Beşiktaş'ı düşünüyor. Birinci tercihi Beşiktaş. Biliyorsunuz Ali Naibi Kayserispor'a sportif direktör oldu. Bugün A Spor'daki yayında da bunu ifade etmiştim ve Lens ve Boyd'u Kayserispor'a götürecekmiş. Bu da Beşiktaş için Jermaine Lens'in ve Tyler Boyd'un gidecek olması Beşiktaş için sevindirici bir gelişme. Diğer bir haberde Diego Costa durumu vardı biliyorsunuz. Diego Costa şu anda boşta ve Beşiktaş'a çok gelmek istiyor. Beşiktaş ön görüşmeleri yaptı ve maddi konularda da Beşiktaş'a yani pazarlık payı bırakıyor ve 3,5-4 milyon euro gibi bir rakama Beşiktaş'a gelebileceğini söylüyor. Diego Costa ve menajeri bu oyuncu için Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın böyle bir oyuncuya, böyle bir stara ihtiyacı olduğu için Brezilyalı oyuncu şu anda Beşiktaş'a gelmek istiyor ve Beşiktaşlı yöneticilerin de Diego Costa konusunda ilk hamleyi yaptığı bilgileri elime ulaştı. Bugün A Spor'daki yayında bir bilgi daha vermiştim. Galatasaray'la durumu belirsiz olan Galatasaray'daki kiralık sözleşmesi bitip Benfica'ya dönen ve Benfica'da da kalıcı olarak görünmeyen, Benfica'nın kadrosunda düşünmediği Gedson Fernandes için Beşiktaş'ın devreye girdiği ve Sergen Yalçın'ın 8 numara mevkisi için Gedson Fernandes konusundaki yorumu bizde mükemmel iş çıkarır. O yüzden alabiliyorsak, transfer edebiliyorsak transfer edelim ifadesini kullanmış. Gedson Fernandes de Beşiktaş şampiyon olduğu için, İstanbul'a artık alıştığı ve İstanbul'u çok sevdiği için Beşiktaş'ta oynamaya sıcak bakıyormuş. Yani Gedson Fernandes şu anda Beşiktaş'ın radarında olan bir oyuncu sevgili Beşiktaşlılar. Bunu da ifade edelim. Onun dışında yine şunu da ifade edeyim. Beşiktaş'ın Salih Uçan konusunda biliyorsunuz bir ısrarı var. Sergen Yalçın'ın özellikle istediği bir oyuncu. Ve Salih Uçan'a 31 Mayıs'tan sonra, çünkü sözleşmeler Türkiye'de 31 Mayıs'ta bitiyor. Alanyaspor'la sözleşmesi 31 Mayıs'ta bitiyor. 31 Mayıs'tan sonra kararını vermesini istemiş Beşiktaş yönetimi. Daha önce teklif ettiği rakam biliyorsunuz 10 milyon TL idi. En son gelen bilgiye göre Trabzonspor kulübü Beşiktaş'ın önerdiği 10 milyon TL'nin üzerine çıkmış. Ama şu anda 3 seçenek var Salih Uçan'ın önünde. İlk tercihi yapan Galatasaray'dan biraz uzaklaşmış görünüyor Salih Uçan. Çünkü Fatih Terim'in durumu belirsiz, yönetimin durumu, kongre süreci var, durum belirsiz. O yüzden şu anda çok fazla muhatap bulamıyor. Salih Uçan'a bekle, hiçbir yere imza atma diyorlar. Zaten Salih Uçan da 31 Mayıs sonrasını bekliyor. Menajeri de bunu açıkladı. Trabzonspor'da çok cazip bir teklif var. Abdullah Avcı o şampiyon olacağımız ilk 11'in değişmez oyuncusu olacaksın demiş kendisine. İlk 11 sözü vermiş. Beşiktaş'ın da cazip teklifi var. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Şampiyon takım. O yüzden Beşiktaş'a karşı da bir ilgisi var. Ama her şey Salih Uçan konusunda dediğim gibi 31 Mayıs'tan sonra belli olacak. Aboubakar konusunda Sergen Yalçın'ın görüşü net. Geçen yıl ne alıyorsa o rakama imza atıyorsa kalsın, yoksa gitsin demiş. Çünkü geçen yıl biliyorsunuz önce 750 bin euroya anlaştı. 750 bin euroda bonuslar eklenmişti kendisine. Toplam 1,5 milyon euro hak edişi var. Beşiktaş'tan 1,5 milyon euro kazandı. Yeni sezonda İsrailli menajeri Pini Zahavi Beşiktaş'tan istediği rakam 2,5 milyon euroydu. Sonra pazarlıklarla 2 milyon euroya indi. Ama son 10 maçı kaçırdığı için eli güçsüzleşen Aboubakar 1,5 milyon euroya razı. 1,5 milyon euro net maaş. Bonuslarla birlikte işte 10 gol barajı, 15 gol barajı, puan başı, kazandırdığı maçlar vesairelerle Şampiyonlar Ligi'nde atacağı goller hepsi toplandığında 500 bin euroyu geçmeyecek bir bonus da sözleşmesine koydurtmak istiyor. Yani toplam 2 milyon euroyu geçmeyecek Aboubakar'ın sözleşmesi. Aboubakar'la sözleşme 2 yıllık olacak aslında, 1+1 yıllık bir sözleşme daha yapılacak. Aboubakar konusunda bütün ipler Beşiktaş'ın elinde. Aboubakar Fotomaç'a verdiği röportajda da Türkiye'de Beşiktaş'tan başka takımda oynamayacağım. Fenerbahçe dedikoduları yapılıyor. Fenerbahçe'ye de asla gitmeyeceğim ifadesini kullanmıştı Fotomaç'a verdiği röportajda. Ve Beşiktaş'ı çok sevdiği, İstanbul'u çok sevdiği için akrabalarını da İstanbul'a getirmişti Aboubakar. Aboubakar konusunda da Beşiktaşlıların içi rahat olsun. Güç çünkü Beşiktaş'ın elinde. Şampiyon takım, Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak takım. Aboubakar için de vitrin takımı durumunda Beşiktaş. Evet sevgili Beşiktaşlar, TRANSFER TV Plus kanalına gösterdiğiniz büyük ilgi için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Artık transfer döneminde ortalık toz duman, haberler havada uçuşuyor. Çok haber geliyor elime. Yoğun istihbarat ağıyla birlikte gün boyu Beşiktaş'tan, diğer takımlardan çok haber geldiği için bundan sonra günde bir değil 2-3 Beşiktaş transfer bülteni sunmaya başlayacağım Transfer TV Plus kanalından. O yüzden her fırsatta Transfer TV Plus'ta olsun gözünüz kulağınız. Çünkü Beşiktaş'ta transferde olup biten her şeyleri ilk Transfer TV Plus kanalından duyacaksınız. Ve sizin başucu kanalınız Transfer TV Plus kanalı. Yapmanız gereken tek şey Transfer TV Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone olmak, çektiğim videoları beğenip beğenmek, yani like atmak. Yakında canlı yayınlar da yapacağım. Sizlerle birebir sorularınıza cevaplar vereceğim. Kafanızdaki bütün soru işaretlerini gidereceğim. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın ama Transfer TV Plus kanalında kalın sevgili Beşiktaşlılar. Hoşça kalın.